Merhabalar arkadaşlar. Yeni konumuz used to. Konumuza geçmeden önce hedef kelimeleri inceleyelim, anlamları ve telaffuzları not edip tekrarlayalım. Later on, sonrasında. During, esnasında. Break, ara. Following, sonrasında. In time, zamanla. Explore, keşfetmek. Cave, mağara. Previous, önceki. Village, köy. Theme park, Luna Park. Şimdi konumuza geçebiliriz. Used to'yu üç ayrı kullanım halinde inceleyeceğiz. İlk olarak used to'yu geçmişteki alışkanlıklarımızdan bahsederken kullanıyoruz. Bu kullanımda past simple kullanımlarına hakimsek fazla problem yaşamayız. Olumlu cümlelerde tüm öznelerimizden sonra used to artı yalın halde bir fiil kullanıyoruz. Örneğin, I used to explore the caves around my village when I was young. Gençken köyümün etrafındaki mağaraları keşfederdim. She used to go to the theme park at the age of five. beş yaşında Luna Park'a giderdi. They used to ignore their mother's warnings. Onlar annelerinin uyarılarını önemsemezlerdi gibi. Olumsuz cümlelerde tüm öznelerden sonra didn't use to artı yalın halde bir fiil kullanıyoruz. Örneğin, I didn't use to study hard at high school. Lisede fazla ders çalışmazdım. My father didn't use to spend time with us when we were little. Küçükken babam bizimle vakit geçirmezdi gibi. Soru cümlelerinde ise did yardımcı fiilini cümlenin başına alıyoruz. Örneğin, Did you used to go out alone when you were little? Küçükken tek başına dışarı çıkar mıydın? Did you used to wake up early when you were fifteen? on beş yaşındayken erken uyanır mıydın? Gibi. Used to'nun geçmiş zamanda alışkanlıklarda kullanımı bu şekilde. İkinci olarak used to'yu bir şeye alışkın olmak anlamında da kullanabiliyoruz. Bunu yapmak için kullandığımız yapı be used to yapısı. Be fiilinin am is are was were gibi farklı zamanlardaki çekimlerini olumlu, olumsuz veya soru cümlesi olarak kullanarak bir şeye alışkın olma anlamı verebiliyoruz. Örneğin, I am used to this problematic house. Bu problemli eve alışkınım. He is used to working hard. O çok çalışmaya alışkın. She was used to her previous job. O eski işine alışkındı. I am not used to sleeping late. Geç uyumaya alışkın değilim.
They aren't used to hard exams. Zor sınavlara alışkın değiller. Are you used to hearing this noise? Bu sesi duymaya alışkın mısın? Gibi. Son olarak used to'yu bir şeye alışmak manasında kullanabiliyoruz. Bu anlamı vermek için kullandığımız yapı get used to yapısı. Get fiilini çeşitli zamanlara uyarlayarak bir şeye alışmak manasında used to kalıbını kullanabiliyoruz. Örneğin, I am getting used to working late. Geç saatlere kadar çalışmaya alışıyorum. At first it was hard, but later I got used to waking up early. Başta zordu ama sonradan erken uyanmaya alıştım. I am not ready at the moment, but I will get used to this situation soon. Şu an hazır değilim ama yakında bu duruma alışacağım. I can't get used to this smell. It's horrible. Bu kokuya alışamıyorum. Berbat gibi. Genel olarak used to'nun kullanımları bu şekilde. Şimdi örnek bir paragrafı okuyup dinleyerek used to kullanımlarını inceleyelim. I started school when I was seven years old. I used to wake up early to go to school. Those days I wasn't used to waking up early, but later on I got used to it. I used to listen to my teacher in the lessons and I used to play with my friends during the breaks. After the school, I used to come back at home and have my lunch. Following my lunch, I used to watch cartoons on T V and I used to do my homework. Homework used to feel really hard because I wasn't used to doing homework, but in time I got used to it. In the evenings, I used to spend time with my father and my brother. We used to play chess and we used to do puzzles together. I used to sleep at nine in the evening. Nowadays, I'm not used to sleeping early. Şimdi siz az önce yaptığımız şekilde geçmişteki alışkanlıklarınızdan, alışkın olduğunuz şeylerden ve alışmakta olduğunuz şeylerden used to yapısını kullanarak bahsedin. Önce yazarak, sonra ise konuşarak bu alışkanlık durumlarınızı anlatmaya çalışın. İyi çalışmalar, başarılar.